Merhaba arkadaşlar, bugün Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle um, Okula Dönüş serisinin ikinci partını çekiyoruz. Ha, şurada bir şey var, bu kalem kutu. Yazlık kalem kutum diyebiliriz buna. Belki bunu sonra çekerim. Şöyle Tory Burch'ın bir kalem kutusu, ay, kutusu. Aslında bir ayakkabı kutusu gördüğünüz gibi. Hani bunu biz benim annemle almıştık. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu e, pardon e, Okula Dönüş serisi birde çekmiştim. Şu şekilde bir kalem kutum. İzleyebilirsiniz onu da. Şöyle çok ilgisi yok ama ben bunu aksesuardan yeni aldım. Bunu yazlığa götüreceğim. Öyle ben iki gün sonra yazlığa gidiyorum ve Bodrum'da bir yazlığımız var. O valizimde ne var çekerim mutlaka. Ha şöyle, şöyle İngiltere temalı böyle bayrak var falan. Çok tatlı. Şöyle Faber-Castell'in dörtlü lüks kırmızı kopya kalemi diye geçiyor. Böyle neden düzlerinden almadım? Şöyle arkadaşlar, ben düzlerini çok sevmiyorum. Buraları böyle nasıl desem altın olduğu için ben bana şık geliyor. Böyle yazarken kendimi daha bir şık hissediyorum. Bunlar için. Ay. Sonra arkadaşlar böyle yine şu şu üç ürünü arkadaşlar. Bunun içinde daha var mı bilmiyorum. Aksesuardan aldım. Şöyle bunun, ay bu değil <laughs> pardon. Bu şöyle Temporary Tattoos Instructions, yani çıkıcı dövme, yani çıkan dövme, e, nasıl desem böyle yapışı, yapılışı. Böyle bunları kesiyorsunuz arkadaşlar birer parça. Kağıdı ile beraber yapıştırıyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz gibi kağıdı çıkarıyorsunuz ve e, size dövme oluyor. Çok güzel bence. Ha, bir tane daha aksesuarın ürünü var böyle. Telefon, bir defter. Ben de bunu aksesuardan alışveriş yaptım. Belki çekerim ama gerek kalmadı. London London temalı, yine böyle İngiltere temalı. Zaten e, yazı şeyleri de çok tatlı. Ben çok sevdim. Ben bunların fiyatını yazıyorum burada. Bunu biraz uçuk fiyat. Ben on beş liraya aldım. Bunu yirmi dokuz elli, yani yirmi dokuz buçuk liraya. Bunu da on yedi buçuk liraya aldım. Bunu da otuz dokuz kırk liraya mı ne aldım hatırlamıyorum.
Ha. Benim şu Akissure'ın simli kalemlerini. Çok tatlılar bence, böyle her altı düz renk var ama böyle ikişer tane var her birinin renginden şu şekilde. Ee, e, gümüş, mavi, mor. Bence benim mor çok hoşuma gidiyor bu tonu. Sonra pembe, sarı ve yeşil. Yani içinde on iki tane var bunların gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı da on dokuz buçuk liraydı netleşirse. Sonra yine Faber-Castell'in böyle dört, dörtlü setini aldım kurşun kaleminin. Çok tatlı bence, e, yeşili ve pembesi güzel. Yani güzel bence. Evet, bunları kutunun içine yerleştirelim. Bunlar benim okula dönüş serileri için güzel şeyler olacak. Serisi üçte defter, defterleri çekerken gelecek. Böyle alışveriş yaparken de olabilir. Tam bilmiyorum. Benim videom bu kadar şimdiki videom. İnternette belki bir iki saat sonra yüklenir. Tam bilemiyorum ama mutlaka yüklenecektir. Hoşça kalın.